Şu an burada kuduz vakası var galiba.
Öyle duyduk vallahi sosyal medyada falan.
Abla, burada köpek popülasyonu nasıl?
Vallahi çok yaygınlaştı son dönem yani.
Yani
Yani her iki adımımızda bir en az 3-4 köpek görüyoruz. Sahile yürümeye kalkıyoruz, yürüyemiyoruz köpek korkusundan. Hani saldırır.
tedirgin misin?
Tabii ki de tedirginiz. 2-3 ay önce 70-72 yaşındaki annemi ısırdı bacağından.
Şu an
Tedirginiz tabii ki, korkutuyor yani. Hani karantinaya da alındı deniliyor. O da bizi biraz şey yapıyor yani, korkutuyor. Yetkililerden talebimiz hani varsa öyle bir şey önlemlerini alsınlar. Eğer evdeki evcil hayvanlar toplanacaksa ya da aşısı olunacaksa onlar yapılsın istiyoruz.
Kuduza karşı.
Tabii ki. Çünkü korkuyoruz yani.
Vallahi kuduz köpekler var.
Evet.
Küçük çocuklar için korkuyoruz. Tehlikeli yani, bayağı tehlikelidir.
Tedirgin misiniz?
Tedirginiz, evet.
Kuduz mu görüldü burada abi?
Kuduz görüldü, evet. Vallahi tedirginiz, korkuyoruz yani kuduzlar. Kuduz köpeklerden korkuyoruz. Bizim vallahi belediyeye Haber veriyoruz. Götürüyorlar. Köpek çoktur, evet.
Da bizim mahallelerde geziyor, dolaşıyor yani görünüyor yani bu köpekler. Görüyoruz bazı bu mahallemizde yol üstünde dolaşıyorlar yani. Sayı çok. Sayı en aşağı her mahallede 10 tane, 7 tane, 8 tane.
Her sokakta.
Her sokakta. Yani her sokakta dediysem ara sokaklarda, yol üstünde.
Her yer köpek.
Evet. Vallahi bu kuduzun söz konusu çıktı, yayıldı yani diyorlar. Yani biz rastlanmadık ama diyorlar yani kuduz vakaları varmış. Tabii ki tedirginiz.
Hı hı.
Tabii ki de tedirginiz yani genelde kapılarımızı kapatıyoruz. Köpeklerden dolayı kapatıyoruz kapıları.
Korkuyor musunuz abi?
Ya herhalde korku. Çocuklar bak, çocuklara bak. Tedirgin. Yetkililerden bunun göz kulak olması, ilgilenmelerini rica ediyoruz.